Şu. Az önce Hasan Hocam dedi ki irtica tehlikesi meselesi işte dedi, o irtica kavramı dedi kaldırıldı dedi. Artık dedi dini cemaat ve tarikatlar daha rahat sızar veya irtica tehlikesi FETÖ tarzı yapılar orduya daha rahat sızar dedi. Ben buna katiyen katılmadığımı özellikle ifade etmek istiyorum. FETÖ bir irtica tehlikesi değildi. FETÖ irtica safsatasını kendine malzeme edinerek devlete sistematik olarak sızmış bir terör örgütüydü. Bu da nasıl? İşte bu bizim bu 104 amiral var ya, işte yüksek kurmay zekasına sahip devletin ve hükümetin ideolojisine kadar istikamet çizen o ötekileştirici akıl var ya, o Sayın Emine Erdoğan hanımefendiyi başörtüsünden dolayı GATA'ya almayan akıl var ya, işte bunlar yıllarca yemin töreninde başörtülü insanları yemin törenine askere giden oğullarını bile almadılar. Ondan sonra FETÖ gibi yapılarda dedi ki bak Türkiye'de devlet mekanizmasına dibine kadar çökmüş, Atatürk'ü istismar eden, o öyle demedi de Atatürkçü dedi, Kemalist dedi, ulusalcı dedi, ben burada özellikle tırnak içinde söylüyorum. Atatürk'ü istismar eden ve sizi kıyafetinizden, inancınızdan, yaşam tarzınızdan ötürü dışlayan bir yapı hakim. Ben buraya sızacağım. Hatta takiyesine de böyle meşruiyet atfetti. O alkolle işte alkol içiyor, işte FETÖ'cü o sızan kişiler ne yapıyor? Çünkü içeride diyor namaz kılarsan tasfiye oluyorsun. Alkol kullanmazsan tasfiye oluyorsun. Bak ben bu takiyeyi yapıyorum ama dedi tabanına o dönem. Veya işte istismar ettiği Müslüman kitlelere. Dedi ki ben bu takiyeyi yapıyorum, ben bunları yapıyorum ama işte burada toplumu dışlayan, ötekileştiren yapıya karşı ancak böyle sızabilirim dedi. Bunu malzeme olarak kullandı. Burada önemli olan şudur. Burada askeri yapıya irtica tehlikesi adı altında bir cemaat, bir tarikat, bir bilmem ne sızıyor sızmıyor değildir mesele. Daha geniştir. Herhangi bir ideolojiyi önceleyerek demokratik mekanizmalar dışında hükümete istikamet çizen, ordu içerisine sızan hangi ideoloji, hangi inanç biçimi olursa olsun darbecidir, teröristtir, alçaktır.
Hı hı.
Bizim bunu böyle söylememiz lazım.
Peki.
Eğer biz bunu sadece cemaatler ve tarikatlar özelinde konuşursak hala bir yol kat edememişizdir demektir. Burada hangi ideoloji ve hangi inanç biçimi olursa olsun bu demokratik mekanizmanın dışındaki örgütlenmenin hepsi paralel yapıdır, terör örgütüdür. Bunun altını çizelim ve şunu bilelim. Asker hükümetin memurudur. Hükümeti ve meclisi bu millet tayin eder. Milletin çizdiği istikamet ve rota geçerlidir. Asker de bu rota ve istikametin dışında alternatif bir yol sunamaz. Doğrusunu bile söyleyemez. Haddi değildir, hududu değildir. Bu kadar net.
Peki.